Merhaba arkadaşlar, size bugün Zeitgard ile modern güzellik setini tanıtmak istiyorum. Bu paketi aldığınızda öncelikle doğaya dost e, bu şekilde karton poşetlerimiz çıkıyor. E, çevreye zararlı olmadığı için de ayrıca Elar'ın doğa dostu tutumu da e, bizi cezbeden taraflarından bir tanesi. E, koruyucuları da yine aynı şekilde var. Ve içerisinde öncelikle bir tane box setimiz var. Box seti artık Elar'a başlayan başlamayan herkes zaten çok fazla biliyor. İçerisinde üç tane ürün var. Acil durum spreyi, konsantre jel ve propolis'ten oluşuyor. Ee, yani her durumda başınıza gelen her türlü kazada, yanıkta, çarpmada, düşmede, morlukta, işte tırnak batığında, tırnak mantarında, cilt kuruluğunda, saç maskesi yapımında her şeyde kullanabildiğimiz bir set bizim box set. Her evde bulunması gereken mini ecza dolabı diye adlandırıyoruz. Ee, özellikle çocuğu olanların mutlaka evinde bulunması gereken bir set. Ee, bunun dışında tabii ki kazanın ne zaman geleceğini bilemeyiz. O yüzden bunu tüm sevdiklerinize önermelisiniz ve almalarını sağlamalısınız. Çünkü gerçekten e, çok güzel ve e, iyi sonuçlar veren bir set. Özellikle pandemi döneminde çok fazla dezenfektan kullanımından dolayı, maskelerden dolayı, çok fazla el yıkamadan dolayı artık e, egzama tarzı problemler çok daha fazla baş gösteriyor. Bu anlamda da e, kullanmamız gereken bir ürün. Spreyin içerisinde yüzde seksen üç aloe vera var. Bunun dışında da on iki tane bitki özü var içerisinde. İşte sakinleştiriyor, yatıştırıyor ve kaşıntıyı azaltıyor özellikle ve antiseptik özelliğinden dolayı da temizliyor. E, konsantre jel krem yüzde doksan gerçek aloe vera jeli içerir. Saf aloe vera jel vardır ve yeniler. Propolis'te de hem E vitamini var hem de arıların bal peteklerini korumak için salgıladıkları e, propolis e, var içerisinde. Bu da yapılandırıyor. Dolayısıyla bu set bu şekilde e, ayak tırnağından saçımıza kadar kullanabildiğimiz muhteşem bir set. E, bir sonraki içerisindeki ürün e, Starbucks. Bizim biliyorsunuz ki Elar parfüm üreticisi olarak e, sektöre adım atmış ve parfümleri gerçekten çok önemli. Tabii ki parfüm kişisel bir tercihtir ve özellikle Elar'ın e, parfümlerinde sentetik e, maddeler olmadığı için, e, esansiyel bitki özlerinden oluşmuş esans içerdiği için her tende de kokusu farklıdır. Ee, özellikle bu kokuları denemek, bakmak, görmek için hem de kullanmak için gerçekten çok güzel bir set. İşte bay ve bayan e, tarafı var ve hem kullanıp hem de çevrenize tavsiye edebilirsiniz ki tasarım parfümlerde şu anda iki tanesi e, ikili set olarak indirimdeyken de buradan deneyebilirsiniz. E, benim favorilerim Shanday, Shannight. E, gerçekten her ikisini de çok seviyorum. E, onun dışında Femme de çok güzel. E, Brilliant Look çok güzel. E, başka hangisini önerebilirim buradan size?
Ee, bakıyorum şöyle. Yani hepsi oldukça güzel ve kişinin kendi tabii ki koku tercihine göre değişiyor ama hem erkek parfümleri hem de bayan parfümleri çok çok güzel. <clears throat> Başka ne var? İçerisinde tüm kadınların hayali bence. Eskiden <laughs> hani her kadının bir işte ne bileyim çamaşır makinesi olmalı, bir işte elektrik süpürgesi olması, olmalı gibi dönemler varmış ya. Şu anda da her kadının gerçekten bu cihaza e, ihtiyacı var. E, neden? Çünkü cilt bakımı özellikle hani böyle çok gençken belki önem vermiyoruz ama otuzlu yaşlardan itibaren artık cildimizdeki kolajen salgısı duruyor, kolajen üretimi duruyor, işte hyaluronik asit azalıyor ve cildimizde e, kırışmalar, e, lekeler e, ve bunun gibi buna benzer artık yaş almayla alakalı problemler de ortaya çıkmaya başlıyor ve biz hemen bir cilt bakımına yöneliyoruz. Yani daha iyi bir cilde sahip olmak için işte bazen binlerce lira verdiğimiz e, cilt bakım ürünlerini alıyoruz. E, fakat iyi bir cilt temizliği olmadan o kremler ne kadar iyi olursa olsun etkisini yüzde yüz göstermeyecektir. E, Zeitgard temizleme cihazı on kata kadar derinlemesine temizleyen, aynı zamanda titreşim özelliğiyle cilde masaj yapan, kan dolaşımını hızlandıran ve cilde kolajen üret e, mesajını gönderen bir cihaz. E, muadili yok çünkü e, pek çok temizleme cihazı var ama pek çoğu da e, tam tur dönüyor. Yani fırça başlığı tam tur döndüğü için e, cildi çiziyor, cildin yağını, nemini alıyor ve cildimizin altında seramik denen bir tabaka var ve buraya zarar veriyor. E, L R'ın temizleme cihazı ise dakikada yedi bin kere sağa sola hareket yaparak e, cilde zarar vermiyor. Cildin o seramik tabakasına zarar vermeden, nem dengesini bozmadan temizliyor. E, iki tipi var bunun da. Bir de bu geliyor. <coughs> E, iki tipi var dediğim gibi. Bir tanesi e, hassas ciltler için, pembe olan hassas ciltler için. Yani cildiniz çok kuruysa, çok böyle işte nasıl diyeyim, çok açık tenliyseniz, çok hassassa, en ufak bir sıcakta soğukta bile e, bir kızarma gibi belirtiler gösteriyorsa o zaman hassas ciltler için olan e, temizleme kremini ve yine yanında gelen e, pembe başlığı. Pembe başlıkta oldukça yumuşak fırça kıllarına sahiptir. Pembe başlığı kullanmanızı ve bunu tercih etmenizi öneririm. Ee, diğeri de paketin içerisinde fırçası. Şuradan temizleme jelini göstereyim. Bu da jel formunda, yani normalden işte karmaya ve yağlıya doğru giden ciltler için. Ee, daha böyle hani nasıl diyeyim, bir peçete te- testi yaparsanız eğer, peçeteyi koyduğunuzda belli bölgelerde hemen düşmüyorsa cildiniz karma, işte uzun süre tutunuyorsa da yağlı olarak adlandırılır. Böyle bir test de yapabilirsiniz. O ciltler için de daha o hani yağlılığı da alması, daha temiz bir cilt için, daha böyle hani ferah bir cilt için de mavi olanı tercih edebilirsiniz. Bunun da başlığı yine mavidir. <coughs> Bu sette e, her ikisi de geliyor. Yani hem mavi e, hem de pembe olan geliyor. İki tane e, temizleme ürünü geliyor. Böylelikle evde eşinizle de kullanabilirsiniz. Ya da ilk kullanmaya başladığınızda hassasla başlayıp bittiğinde normale de geçebilirsiniz. Onun dışında ben bunu Şubat sonunda almıştım. İçerisinde bir tane hediye olarak gelen aloe vera zencefilli e, içeceğimiz var. Ki bunun içerisindeki çinko, işte ne bileyim zencefil, e, C vitamini, e, selenyum gibi e, şeyler, vitaminler bizim bağışıklığımızı da oldukça güçlendiriyor. Mart ayında da bunun yerine ballı içecek hediye olarak geliyor. Ve yine <coughs> şöyle bir paket var içerisinde. Bu paketin içinde de basılı evraklar var. Yani işte kataloğumuz, yeni kataloğumuz ki oldukça güzel, içerisi bilgi dolu. Onun dışında işte aloe vera kataloğu, Starbucks kataloğu, işte isim listesi ki bizim işimizin temelidir isim listesi, en çok üzerinde durduğumuzdur. İşte kariyer planımız, pazarlama planımız e, ve e, şirket tanıtımımız, fiyat listelerimiz gibi e, temel evrakların bulunduğu bir de böyle bir kutu geliyor. <coughs> Şimdi bu bu şekliyle dokuz yüz otuz dokuz liraya geliyor bize. Yani biz şu anda bu paketi dokuz yüz otuz dokuz liraya alabiliyoruz. Peki ben bu cihazı, ben bu cihazı istiyorum ve sadece bunu almak istiyorum. Neden bu paketi almalıyım? Çünkü bu cihazı tek başına sipariş ettiğinizde bu cihaz gelecek. Ee, içinde bir tane işte fırça olacak ve e, bir tane de temizleme kremi olacak. Bu şekilde sekiz yüz otuz dokuz liraya alıyorum. sekiz yüz otuz liraya alıyorum pardon. Ee, bu şekilde bunu sekiz yüz otuz liraya alıyorum. Sadece bu üç ürünü. Ve e, tabii ki yine şeyde aloe vera da hediye olarak gelecek Mart ayında iş ortağı olanlar için. Peki e, paket olarak aldığımda ne oluyor? dokuz yüz otuz dokuz liraya alıyorum. Yani yüz lira gibi bir fark ödüyorum. Ama bana iki tane jel geliyor. Yani artı bir tane fazla geliyor. İki tane e, temizleme başlığı geliyor. Yani bundan da artı bir tane fazla geliyor. Starbucks geliyor. Bu da artı. Ve box set geliyor. Yani ben e, yüz lira gibi bir fark ödeyerek aslında box set, Starbucks, bir tane temizleme jeli ve bir tane fırça başlığına artı olarak sahip olabiliyorum. Bu nedenle temizleme cihazı almak isteyen arkadaşlarınıza bu fırsatı önermeli ve bu paketi almalarını sağlamalısınız ki hem diğer ürünlerimizi de denesin, özellikle box seti, hem parfümlerimizi bir koklasın ve sadece temizleme cihazını değil diğer ürünlerimizi de denemiş olarak bir fikir sahibi olsun. Hem de yüz lira fazla ödeyerek aslında çok daha kullanışlı, onun için çok daha faydalı bir sete sahip olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar, hoşça kalın.